Yacht Life Travel YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dan güzel bir marinadan çok güzel bir tekneyi anlatacağız size. Hava çok güzel ama daha keyifli bir şey var. O da Yaren Polyester'in teknesi. Gelin bir bakalım içeride bizi neler bekliyor. Evet, şu anda Yaren Polyester'in bu güzel teknesinin içerisindeyiz. Nereden başlıyoruz? Arka havuzlukta. Öncelikle tahmin ediyorum ki ilk gözünüze çarpan şey aslında ne kadar geniş bir teknede olduğumuz ki benim için de en büyük hayranlık uyandıran şeylerden bir tanesi teknenin bu kadar geniş olması. Yani aslında böyle daha farklı bir hayat tarzı benimsemek istiyorsanız gerçekten sabit olarak yaşayabileceğiniz harika bir yaşam teknesi. Bu çok önemli, yaşam teknesinden bahsediyoruz çünkü o kadar güzel bir atmosferi var ki. Şimdi biraz bu tarafa doğru baktığımızda bizi öncelikle 8-9 kişinin çok rahatlıkla oturabileceği bir alan karşılıyor. Bu alan aynı zamanda çok güzel sofralar kurabileceğiniz şimdiden güzel davetkar bir alan ki arka tarafı da denizle birebir bağlantı kurabileceğiniz kadar da hem geniş hem de ferah bir ortam. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta daha var. Gördüğünüz gibi arka havuzluktayım ama buraya çok rahatlıkla birkaç insan sığabilecek bir arka havuzluk var. Zaten genel olarak teknenin en büyük özelliği haddinden fazla geniş olması diyebiliriz. İçeriye girdiğiniz anda ferah bir ortam ve çok iyi bir konsept sizi karşılıyor. Arka havuzluktan ön havuza doğru geçerken bizi sağ tarafta iki kişilik bir masa karşılıyor. Masa aynı zamanda panoramik bir görüntünün hemen ortasında kalıyor. Yani aslında burada keyifli bir kahve yaparken, arkadaşlarınızla muhabbet ederken panoramik görüntünün gerçekten tadını çıkartabilirsiniz. Hemen diğer tarafa doğru baktığımızda bizi burada harika bir mutfak tezgahı karşılıyor. Az önce göstermiş olduğumuz o keyifli 8 kişilik masaya lezzetli yemekler çıkartabileceğiniz kadar hem büyük bir alan hem de 4 çekmecesiyle birlikte geniş depolama alanı sunan son derece kullanışlı bir mutfak. Yani evinizi aratmayacak kadar donanımlı bir mutfaktan bahsediyoruz. Şimdi biraz da arka taraftaki kokpite bakalım. Kokpit görmüş olduğunuz üzere bu enfes panoramik görüntünün hemen önünde yer alıyor. Yani aslında bir kaptan olarak hem teknedeki misafirinizle ilgilenmek, aynı zamanda panoramik görüntünün tadını çıkartmak istiyorsanız gerçekten çok doğru bir teknedesiniz.
Şimdi bu güzel panoramik görüntüyü biraz bırakalım, biraz da kameralara bakalım. Çünkü dediğim gibi burada iki tane kameradan söz ediyoruz ve gerçekten kameralarda aynı şekilde ferah bir konsepte sahip. Gelin bakalım kameralarda bizi neler bekliyor. Şu anda iki kameradan bir tanesinin içerisinde yer alıyorum. Görmüş olduğunuz üzere arkamda iki kişilik bir yatak var. Kameranın sağ ve sol tarafında günlük eşyalarınızı koyabileceğiniz iki geniş dolaba yer verilmiş. Şimdi biraz da çocuk kamerasına bakalım. Şu anda görmüş olduğunuz üzere çocuk kamerasında yer alıyorum aslında ama burası çocuk kamerası olarak geçse de aslında yüksekliği gerçekten çok güzel. Aynı zamanda alan değerlendirilmesi de çok güzel yapılmış. Çünkü burada yatak konulmasına rağmen hemen ayak ucumda kalan bir dolap daha var. Geniş yatak, buraya kullanılan bir dolap. Burasının çocuk kamerasından ziyade bir yetişkin kamerası olarak kullanabilecek standarta getirmiş. Çocuk kamerasının hemen karşısına yer alan banyo ve tuvalet alanı var. Banyo ve tuvalet alanı da tıpkı tekne gibi, tıpkı kameralar gibi oldukça geniş. Yani bu tipteki 11,5 metrelik bir tekne içerisindeyiz. Bu teknede gerçekten göremeyeceğiniz kadar geniş bir banyo tuvalet alanı var. Yaren Polyester'in bu güzel teknesinin sonuna doğru gelirken şu anda ön güverteye doğru bir bakmak istedik. Hava çok güzel. Ön güverteye çıktığımızda çok güzel bir deniz kokusu alıyoruz. O yüzden daha keyifli bir şekilde anlatmak istiyorum size. Ön güverte görmüş olduğunuz üzere oldukça geniş. Yani 2-3 kişi çok rahatlıkla güneşlenebilir. Hemen arkamızda, arka tarafta gördüğünüz gibi buraya bir merdivenle çıkabiliyorsunuz. Burada da güneşlenme alanları var. Yani aslında bu 11,5 metrelik tekne hem içte hem dışta birçok insanı ağırlayabilecek kadar keyifli bir tekne. Hatta daha çılgın bir hayat tarzı istiyorsanız, yani aslında kara hayatından sıkılıp deniz hayatına geçmek gibi niyetiniz varsa bu tekne gerçekten sizin için doğru olabilir. Efendim şu anlık bizden bu kadar. Yacht Life Travel olarak birçok tekneyi inceleyeceğiz. O yüzden bizden ayrılmayın, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Herkese sevgiler.